Evet arkadaşlar, kümesimize girdik. Tavuklarımızı dışarıya kovaladık. Bu iki arkadaş güneşi görünce ayrılmıyor buradan. Dışarıya da çıkmıyor. Şimdi her zaman kümese ilk girdiğimizde yumurtalarımızı topluyoruz. Bugün de bir yumurta toplayalım. Yine her zaman olduğu gibi siftahımızı açalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Toprağa gömdükleri var mı? Yok. Buraya iki tane yapmışlar. Buraya bakalım. Burada. <clears throat> Ya Allah. Ya Bismillah. Yumurtaları saymıyorum. En sona sayacağım arkadaşlar. Hepsini bir aldığım zaman. Bakalım otuz tane çıkacak mı? Bir tane daha bırakalım oraya folluğumuza. Evet. Kenarlarda yumurtalarımız yok. Bir üst kata bakalım. Burada dört tane var. Hatta bunlar da yeni galiba. Bakalım bu üç gözden bir, iki, üç gözden arkadaşlar beş, on, on beş, on sekiz yumurta aldık. Başka yumurta nereden çıkacak acaba? Bir de şu kasamız var. Kasamızın içine gelip yumurtluyorlar. Burada da aynen yine bir on tane on beş tane var gibi. Niye köşeye doğru gidiyorlar iyice anlamadım ki. Ta köşeye doğru çekmişler.
Bu bir tanemizi fol bıraktık. Altında yok. Kenarında da yok. <clears throat> Güvercinimizin yattığı yumurtalar burada arkadaşlar. İki tane. Bir tanesi dolu, bir tanesi boş yumurtanın. Başka nerede bulabiliriz? Yani yumurtalarımızı alalım kırmadan. Şurada var mı? Bakın. Evet, şurada köşede var bir tane. Ulan arkadaş. Nerelere yumurtluyorsunuz ya? Bir de şu tepemiz var arkadaşlar. Şuraya yukarıya yapıyorlar. O vatandaşın yumurtalarını almak lazım. Vatandaşın biri sürekli oraya yukarıya yumurtluyor. Bakalım. Evet. Üç tane var. Bu sefer hayret ön tarafa yapmışlar. Oo, bir tane daha var. O neredeydi? Bu tahtanın arkasındaymış. Başka var mı? Kenarda falan yok. Şimdi bir tane kaçak yumurta gördüm arkadaşlar. Ama onu nasıl alacağım? Tahtaların arasından geçebileceğim mi? Mi bilmiyorum. Eğilsem. Oo, bismillah. Oo, iki taneymiş. Bakın arkadaşlar. Vatandaş gelmiş buraya iki tane yumurtlamış. Aslında şöyle gizli bir zula bıraksam. Şu lastiğin içinden taş alabilirsem. Tabi.
Taş da bayağı ağır. Taşı buraya koyayım. Vatandaş orayı keşfederse oraya gitsin. Kaç kız. Sürüngen gibi geziyoruz. Evet. Şöyle toplamış olduk. Şimdi renklilerimizi alıyoruz. Buraya büyüklerimizi aktarıyoruz. Mavi yumurtlayan tavuklarımız daha ufak. Ufak olduğu için arkadaşlar onları ayrı bir kutuya koyuyorum. otuz yedi yumurta. Evet. Ha, yumurtlayacak olan tavuğumuz çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. bir, iki, üç, bir de orada var. dört tane de bıraktık. kırk bir tane yumurta. Bakın güvercinimiz tekrardan gitti oraya. Yumurtanın üzerine yattı. Bu da mavici tavuğumuz. Koca kız burada. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yumurtalarımızı topladık. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.